Onları alalım abi içeri. Alalım içeri. Sayın Dilek Hanım hoş geldiniz. Özgür Bey hoş geldiniz. Sultan Hanım hoş geldiniz. Hasan Bey hoş geldiniz. Arkadaşlar. Evet. Hazirun dolaşıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, İZSU Genel Müdürlüğümüzün 2023 yılı Ocak ayı olağanüstü toplantısını açıyorum. Toplantı yeter sayımız mevcuttur. Öncelikle tüm meclis üyesi arkadaşlarımızın, değerli bürokratlarımızın, basın mensuplarımızın ve sevgili İzmirlilerin kandillerini kutluyorum. Kandilleri mübarek olsun. Şimdi gündemimize geçeceğim. Bu arada Haziran'da arkadaşlarımız imzalıyorlar, imzalamaya devam etsinler. Evet, gündemimizin birinci maddesini geçtik, açılışı yaptık. Şimdi önergelerimiz var. Sayın Kökkılıç.
Madde başlıklarıyla okunarak oylansın diyeceğim ama iki maddemiz var zaten.
İki tane var zaten.
<laughs> Birinci maddede kadro değişimi talep ediliyor. Doğrudan oylansın diyoruz.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. Değerli meclis üyeleri, birinci maddedeki önergemizi doğrudan meclisimizin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 2.
İkinci maddede tarife ile ilgili bir durum söz konusu olduğundan plan bütçenin toplanması gerekiyor. Ara vererek plan bütçe komisyonumuz toplansın. Verilen rapor doğrultusunda meclisimizce karar alınsın.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. Değerli arkadaşlar, ikinci maddedeki önergemizin acil kaydıyla Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi oturuma 15 dakika ara veriyorum. Komisyonumuz toplanacak, değerlendirecek, raporunu yazacağız. Madde üzerinde görüşeceğiz. Teşekkür ederim.
Sayın Grup Başkan Vekillerimiz eğer salondaki yerlerini alırlarsa, Sayın Komisyon üyelerimiz ve komisyonumuz toplantısını yaptılar, raporlarını hazırladılar. Değerli arkadaşlar, biraz önce Plan Bütçe Komisyonumuzun ikinci maddedeki önergemiz üzerine yaptığı toplantı değerlendirme ve raporunu hazırladı. Sayın Kökkılıç.
Rapor okunsun diyelim.
Peki, raporu okuyoruz arkadaşlar. Plan Bütçe Komisyonumuzun raporunu okuyoruz. Sonra da görüşmeyi açacağım ve oylayacağım. Buyurun.
Plan Bütçe Komisyonu raporu. İZSU Genel Kurulu'nun 26.01.2023 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen 20.01.2023 tarihli ve 648 457 53 689 459 920 sayılı İZSU Genel Müdürlüğü ifadeli başkanlık önergesi Plan ve Bütçe Komisyonumuzun 26.01.2023 tarihli toplantısında incelendi. 2021 21.02.2022 tarih 0402 sayılı Genel Kurul kararı ile her ay açıklanan üretici fiyat endeksi oranının tarifemize yansıtılması uygulamasına ilaveten ekte yer alan gerekçe raporu doğrultusunda hazırlanmış olan su ve atık su tarifesinin 01.02.2023 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere uygulanmaya konulmasına, 2560 sayılı kanunun 3009 sayılı kanunla değişik 6. maddesi F fıkrasına istinaden komisyonumuzca oy birliğiyle uygun bulunmuştur. Sayın Genel Kurul'un oylarına sunulur.
Komisyondan geldiği şekilde oylansın diyoruz.
Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. Değerli meclis üyeleri, okunan komisyon raporunun komisyondan... Pardon, buyurun. El kaldırdınız o açıdan. Sayın meclis üyelerimiz, okunan komisyon raporunu komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantıya katılmayan genel kurul üyelerinin mazeretlerinin görüşülmesi maddesi var. Mazeretlerin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. İZSU Olağanüstü Genel Kurulumuzu kapatıyorum. Çok teşekkür ederim.